Arkadaşlar tamam.
Ya olsun olsun.
Bir de bir de şey.
Ha. Ke, bak hele şeyine gibi.
Süper kahramanla oynuyoruz.
Heye.
Ben de burada oturuyordum. Şey istiyordum.
He.
Su istiyordum. Baby su. Taslarını istiyorum ama.
He biliyorum şey.
Bir daha.
Neydi?
Bir daha. Hepsi var. Bitiyor.
Feridun yok borcu. Valla Feridun hiç yok.
Ah.
Feridun çünkü bugün alıyor ya.
Bütün sizi burada desenler varmış. Ben bilmiyor musun da YouTube'da seyrettisin.
Ee, Kimin?
TikTok yenileri deneysiniz.
Tüpçü mü?
TikTok yenileri.
Şey şey neydi o? Kır kır.
Oh.
Kır kır kır.
Mis.
Ha, doğru. Yani aynen doğru.
Tamam. Hadi. Adam.
Aynen doğru söylüyor.
Septi olarak havuza atlasan havuzdan ölünüyor mu ölünmüyor mu?
Vallahi ne bileyim ama.
Atısın ya. Hui.
İşte akşam Feridun diyor sen gittin gideli daha yeni gittim alışverişe diyor.
Ölünüyor muyuz?
Makine ilacım bitmişti diyor. Hani günde kirlilerini getiriyor ya gömlek, şapkası, eldiveni, şalvarı, çorabı ne yaptı?
Hangisi oynayayım ki?
Günlük, günlük.
Sparta.
Kısa program.
Tabii Sparta.
Yo, e, yarın yarın nasıl işe gidecek onlar? İşe gidiyor ya.
Sparta devam.
Onun günlük kısa programı veriyor.
Sparta devam.
Yok, yo yo.
Oldu.
Ondan sonra ondan sonra dedi gittim ilaç
Oldu. Sevgisi.
tıraş oldum diyor.
Biraz.
iki yüz milyon da diyor para harcadım.
Adam.
Sen gittin gideli diyor.
De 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 de.
Bak ben oradayken var ya bu var diye haftada iki kere gidiyordu en aşağı.
Aa, ne oldum ben?
Her gitmesinde iki yüz üç yüz iki yüz üç yüz. Seviye diyor enerji yaptıracağım diyor para şey derken dedi ki bana Seviye dedi.
Ortadan böyle. He, böyle daha iyi.
Gel de dedi ananı bir doktora götürek dedi.
Hem siz tastalıma bakın.
Kadının durumu hiç iyi değil dedi. Sonra bize götürek dedi.
Dı dı dı.
Biz de bakak o kadına dedi.
Dı dı.
Kadın iyi değilmiş bak.
Şimdi ne yapıyor söyleyeyim mi?
Yani evlat boş boş yalnız altı kar altı hele o Emine var bir tane bilir mi bizim mavi gözlü.
Burada ne var?
Onun kocası beş altı yıldır ne annemi bayramda arar, arar ne sorar.
Kötüler var. Şimdi hangisini tutayım buna tuttursam.
Ama annem de diyor ki kendinin de evladı var benden beter olsun diyor bak annem.
Adamları yok tutacağım.
E, annem iki kere ayağı kırıldı alçılı.
Biliyorum, hatırlıyorum. Hopunda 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 eğer şeye de hamileydi kime?
Hoppa.
Allah'ım Erdal'a mı hamileydi, Bülent'e mi birine hamileydi bak düşün.
Oh, oturdum filasın.
Ya o haklar nasıl ödeyeceksin şerefsiz.
Ana ne diyor da biraz.
Ha, tamam dedim, şimdi çarşamba günü gideceğim. Hemen dedim şey yapayım dedim.
Ve
Ben götürürüm dedim yine doktora. Özele götüreceğim bu sefer dedim. Az bir
tapı var.
Allah bizim o Aysel nasıl ölecek dedim o Aysel var ya.
Şimdi burada hemen düşünüyor mu?
O Aysel bir de ne diyormuş biliyor musun Şehnaz?
Valla topu as asmadan geçtim.
Şehnaz bir de ne diyormuş biliyor musun? Deniz'e diyormuş ki benden başka kimse anneme bakan yok.
Atla güzel.
Şerefsiz.
Enerji.
O sene gitmiş ya. Geçen demiş ki ne? Şey demiş, annem demiş ki banyo yapıyormuş.
Sonra sokaktan bir şey seyrediyor.
Aysel gel şu belimi sür demiş. Elin yok mu diyormuş. E, ya koya bakma o komşunun kızı.
Anlatayım.
Annem de öyle kötü bir annem değil yani, Allah var. Ya ne bileyim gittin bak hal hatır sorar şey der şöyle böyle. Bak Deniz'e bir milyar verdi Ramazan'da biliyor musun?
Eh, enerji.
Gönderdi.
Bu.
Altınların zekatı diye. Hocaya sormuş düşüyor demiş. Doğru mu?
Ana bu şey değil mi ya?
Kız bende on üçü var. O kız diyormuş ki bağış et Sebiha'ya diyormuş yazık kız.
Yapıyor. Biraz daha
Tövbe bağış yaparım demiyormuş bak.
Bir şey çekeyim mi?
E?
O bizden bizden.
He? Oğlanlara, oğlan, annem oğlanları için hala ölüyor Şehnaz. Hey.
Bir tane mi? O zaman da bizi sevdi. Oh bitti. Tadı.
E, oynama o zaman izlemiyorsan.
Bu ne ya?
Hiç.
Dur.
Allah işte öyle.
Angı. Lütfen dozar mısın?
Annemde de var, annemde de annem ne diyormuş biliyor musun?
Değildim.
Benim küçük kardeşime, o bizim tekine. Diyormuş ki ne fıstığı paylaşırsanız kızlara vermeyin diyormuş. Bak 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 bak. Bu anne şimdi bakılır mı?
Filos değil bana siz.
Bak yine de ben Ferdun Ferdun'a diyorum ki böyle boş ver Seviye diyorum.
Atayım mı? Buna, ben buna gireyim.
Herkes dedim ki ne onu dedim devlet bilir dedim.
Hayır.
Tapulu ya babamın üzerine. Tapulu. Her birimize üç yüz dört yüz milyar para düşüyor orada.
Asansör yazsın. Tapı.
Tabii trilyonluk yani o fıstıklar çok değerli çok.
Benim evim.
Bizim orada iki dönme trilyon veriyorlar.
Titanla.
Trilyon. E ya şerefsiz yarın ortak beş altı yıldır ne köye uğrar ne annemi arar ne sorar.
Eve bak, eve. Bu tedi dedi seven sevdiğim mi ya?
Şerefsiz değil. Ne olacak? Ne olacak? Tamam o zaman kırk gram bileziğini aldınız.
Manyo.
Niye vermiyorsunuz? Niye annem bir gün lafını bile etmiyor?
Oo, boz.
He?
Uya. Arkadan arkadan yapacağım.
on beş euro verse verir arsa alırken vermiş.
Uya. Uya. Uya.
O, o ne durum İyi, ne durumları iyi, ne durumları iyi biliyor musun?
Oğlum bana hiçbir şey olmaz. Ben bunu bak değiyorum.
Üç daire ev,
Değiyorum, değiyorum.
dükkan, ev, durum.
O bir sana değiyorum.
Ee, vermez vermez gitti.
Dövdüm.
Vermez bundan sonra.
Burada da Musi var.
Ama annem diyor ki Emine şey etti, Emine'ye yarıda kalsın diye yani demiş ne olur ne olmaz benim yanımda.
Musi ne yapıyor bu odada? İlk defa dönüyorum.
O da tutmuş arsa almış ona şey etmiş. Ben diyor Emine'yi bilirim diyor ama helal etmiyorum diyor annem de.
Titanlardan gece selamsız.
Ee, e, oğlum harcadı.
Tamam, güzelmiş bu.
Aman orman yalan söyletmiyor koya. Ne yaparsa yapsın valla.
Olsun.
Ben görevimi yapayım da.
Tamam. Bu da termisi.
Benim kaynanaya da kimse bakmaz anama da söyleyeyim sana.
Gördüğünüz üzere. Hey Suto, hemen burada.
Benim merhametliğimden işte ne yapayım?
Suto.
İşte Feridun akşam yoksa ben daha kalacaktım.
Oğlum sen burada değil misin?
Ben ayın on üçünde bunun şeyi var beraber yine götürek dedim.
Suto.
Çocuklara da yardım ediyordu, iyi oluyordu.
Kesin bu tapadasın.
Öyle deyince gidiyorum işte.
Bu tapadasın mı?
Ha?
Oğlum bu tapı sahte.
Ki
Tori tim vermişti.
tek gideceğim giderim diyor.
Bana Tori arıyor.
Oradan binerim diyor.
<sighs> Simyada sifonun.
Oğlan okulda oluyor. E, eleman gidiyor. Bir arkadaşı var sağ olsun dün kaldı da para bile almadı.
Olamaz erkeği tutun.
E, ya e, vermiş ne kadar şey ettiyse ne diyor.
Fiyas burada.
Ama deniz altında kalmaz ki.
Altta da tapı var mıydı?
Onun bir şey alıp götürüyor ya bir şey.
Vay. Ne tapı?
Ne kadar inat o.
Sattısa an kötülerin.
Oo, yani hak ediyorlar bacım hak ediyor.
Oradan dönüyor.
Ben köyde bunun kızı dövdüm, bir dövdüm var ya.
Nasıl şey?
Şimdi böyle ben
Titanlar iç bas havuz. Çok güzel havuzsa istersin.
bir gün bir dövdüm. Kudurdu böyle bir dövdüm bunu. Ondan sonra beni gördü.
Oh, Fiyas dostum boyu mu?
Böyle kızıyor. Anneanne yine beni döveceğim mi diyor. Ha, sen dedim hiç dayak yemedin yeter artık dedim.
Bunu değil.
Dayanamıyorum ya. Yani bak anneleri genç olduğu halde dayanamıyorum. altmış yaşındayım şey az küçük müyüm artık? Vallahi yani.
Evet, tutun. Top, top. Hadi, hadi.
E, yalan yalan ne yapar?
Oh, oh. Boğuluyordu.
Bizim Miraç'ın inadı yok. Miraç'ın inadı fazla yok.
Dibi dibi dibi. Daha telefon var. Bu kötü burada ne işi var?
Bu şimdi yattı şükür.
O kötü mü?
Bu gece hiç yatmadı ama kız.
Dit dit dit.
Normalde gece uyanmazdı.
Dağda gidelim he.
Var ya sıçrayı veriyor.
E daha sonra hep benim evim.
O, o günkü gözünden korktu işte.
Ha şunu alsan burada mı?
Bak ya. Ama gözlerime yaman be yaman böyle.
Fiyasan yüzme bilmiyorum. Biliyorsun da tosarak biliyorum.
Ne bileyim işte vallahi doktor demiş ki pıhtalara başlar.
Evet.
E hadi yemiyor ne yapak biz bunu?
Bu nasıl yaptın? De,
Ben de dedim Deniz'e.
de oturdum.
Deniz dedim bak bu çocuğun boğazında bir şey olsa mama yutamaz.
Söyleyeyim sana. Hiç. Su yutamazdı. Suyu da yutuyor. İltihap, iltihap dolu iltihabı düşmüş.
Hiç bebeğim yok.
İltihabı biraz dedi kestiler. E ama iki ay sonra yine bakacağız icabında demiş fahri. Fahallerini yine yapacaklar, kulağına bakacaklar. Yani hangi organla vuracağını bilemem demiş.
Boyu. Nasıl değil?
Allah'ım yarabbim çok zor ya. Söylemesi vallahi.
Heh, bir de çok eğlenceli tanıştı da.
Oldu canım, hadi görüşürüz. Bay bay.
Aynen öyle. Anne baba, anne baba, anne. Anam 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 anam. Top top. Sen beni bir daha götürür müsün? Ama bir daha olsa düğme. Dönen tavuk. Sap di sap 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 di. Bir daha olsa falan giymem. Bir daha giymem. Boğazımı su giydi. Suda bir şey batmaz. Sarı dostum iyi misin? İyi. Ah, hava. Ay deniz. Toz. Üstüne. Üstüme gelen ki. Ne? Oyunu. Uyu. Usun. Suda ben sen ne usma düşünüyorsun? Düşün. Kötüleri sevdi. Hmm. Aa, tebu. Tebu. Kötüleri ayarladım. Ananana tamam. Dibi de burada dibi. Dibi dibi. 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 Evime gidelim. Bir daha su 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 falan yok. Sırada tutamıyorum. Ben? Sırada tutamıyorum. Benim tuvaletim geldi arkadaşlar. Hadi. Video bitti. Bye bye.